Arkadaşlar gerçekten diyorum bakın, hile kullanmıyorum. Hile kullanmıyorum. Bunu boş verin. Ben bununla sadece oyunun hızını ayarladım. Bakın gördüğünüz gibi oyunun hızı. Bakın. Bakın böyle böyle yapıyoruz. Yapıyoruz yapıyoruz yapıyoruz. Uyanıyor. Bakın demin uyandırdım ben. Bekleyin, uyanacak. Gıdıklıyoruz şu an. Uyan hadi. Uyan. Uyansana. Biraz çok yapmamız gerek. Arkadaşlar niye olmuyor? Demin yaptım ben. Vallahi diyorum. Bir dakika bir uzaklaşalım, bir de deneyelim.
Kapıyı sen mi düşürdün?
He. Ne yapayım? Uyan. Bak hadi uyan uyan uyan. Her tarafını elleyeceğim ha. Çükünü elliyorum. Uyan lan. Uyan. Arkadaşlar demin uyandı. Ben oyunu en baştan başlatayım. Bakın arkadaşlar YouTube'dan izledim. Bakın oyun en baştan başladım. Ice Scream beşin çok çıkmasını... Bu ne lan? Ice Scream beş nasıl geldi bana? Ben Ice Scream beşi indirmedim ki. Bir dakika. What the fuck? Arkadaşlar bayağı bir bu oyundan sonra gireceğim. <clears throat> Ben indirmedim. Yalan söylemiyorum. Ben indirmedim. Alacakmıştım evet. Hadi açıl artık. Bakın arkadaşlar dedim Boris uyanıyor ya. Boris uyanıyor. Yarım saattir Boris'i uyandırmaya çalışıyorum. En sonunda uyanmıştı. Ve şimdi niye uyanıyor bilmiyorum. Buradan Dims'e bastım. Evet. Buna bastık. Play dedik. Bakın arkadaşlar olacak. Olacak. Biliyorum. Olacak. Demin oldu çünkü. Şimdi olmaması muhtemelen değil. Olması gerek. Oyun en baştan başladım. Oynamak için girmiştim.
Çok güzel bir hız arkadaşlar, bakın. Lan bunu biraz daha mı hızlandırsam, ne yapsam? Evet, bu hız işte normal hızı. <clears throat> Bak, bak, bak. Nereye gidiyorum? İş belli değil. Bakın. Demin uyandı. Hile mi yoksa arkadaşlar bu? E demin uyandı arkadaş. Ha, uyan sana. Uyan uyan. Manyak uyan. Bir dakika, oyun hızını biraz keseyim. Aha, işte bu güzel. Abi uyan artık. Arkadaşlar demin uyandırdım. Şimdi niye uyanmıyor bilmiyorum. Uyan uyan uyan. Uyan. Pislik herif. Uyan. Uyan uyan. Bir de ayağa kalkıp deneyim dur. Lan aynı boya nasıl geldik biz? Gözlerini görüyor musun? Kırmızı kırmızı. Normal Boris. Hadi uyan uyan uyan. Nasıl uyandırmıştım ben de hemen bunu? Ah bakın bakın, gördünüz mü, uyandı. Bakın elli saniyede oyunu bitirmek. Buradan açılmıyor ya, Boris doğru diyor. Burada bekliyoruz. O geliyor geliyor geliyor. Bizi içeri ittiriyor bakın. Hoppa. elli saniyede oyunu bitirdik.
Hiçbir şey yapmadan.
Yes! It is so nice!
Ama biz kaçamadık.
What's going on in here, huh? Let's go. Get back here! I said get back here, you little bastard! Oh! Oh! I just missed him. Ugh. These kids are driving me crazy. How could they have run away again? Huh?
Gördünüz mü arkadaşlar? İki dakikada oyunu bitirdik. Hiçbir şey yapmadan. <laughs> Bakın oluyormuş demek ki. Uyandırabiliyormuşuz. İyi ki böyle bir şey yapmış oyuncu, oyun, oyuncular. Gel oyunları. Şimdi Ice Scream beşe gideceğiz. Abicim o Ice Scream beş çıkmadan bu nasıl geldi? Acaba hediye olarak mı? Şimdi arkadaşlar uygulama uy, yukarı kay.